Borç var diyor. Onu kapatsak olur mu?
Tamam. <laughs> Tamam onu kapatalım.
Atma kanka sen bana.
Bir de bak senin chat'e de şey yapacağız ha gelip. Ee, indirim kodu da vereceğiz bir de ekstradan, haberin olsun.
Tamam olur abi, çok iyi olur.
Tamam. Tamam o zaman on tane şarkı kanka mixlesene ne olur. Beni sen kurtar bari kanka. Herkes bir şey istiyor benden ne olur. Borcu vallahi almayacağım senden ya. Ne olur beni sen...
Potpourri mi?
Şarkının bir yerinde de on yıldır efsaneyi sığdırabilir misin?
Onu sığdırır o.
Kanka orada mesela yirmi abone alırım bu arada ona.
Tamam.
Ya sen çok hocam.
<laughs> Borç artı ben sana atacağım, on abone daha atacağım tamam.
Ben orada orada Tamam ben kapatıyorum buradaki mikrofonumu.
Tamam kapat, ben yayından dinliyorum seni.
Tamam.
Hadi.
Ben kapatıyorum buradaki mikrofonumu.
Tamam kapat, ben yayından dinliyorum seni.
Tamam.
Of kanka yok oldum ya.
Evet sayın seyirciler, herkes hoş geldi.
Düğüne geldik sanki.
on yıldır efsane hashtagimizle bugün on tane şarkıyı potpourri şeklinde mixleyeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz.
Hadi bakalım. Çağatay Akman lan adam şu an şarkı şey yapıyor.
Oğlum ben niye heyecanlandım bir anda, ne oldu ya?
<laughs> on abone şarkı şey yapıyor adama.
Eko var mı abi? Eko var mı?
Eko var. Hafif eko var.
Eko var evet. Evet ona yapacak bir şey yok.
Eko var.
Bir anda başlıyor.
Adamda saç kalmamış.
Eray'ı.
Gece gölgenin rahatına bak bir de dön kaderimin bahtına yar.
Bir.
Seni düşlerin anlayacak da dön memleketin haline bak.
Bir şarkı bu.
Aldı dünya çantasını gidiyor bıraktı bize
Bu full mü söyleyecek?
Hala bir.
fazlasını. Dönüp bakmaz arkasına bir de gel tat kalbimin bombasını. Adaleti koyduk ortasına
Harbi full
Hala bir.
Dayı direkt
dön dedi döndük voltasına.
söyleyecek galiba.
Fakirin paradan haberi yok ama zenginin meyvesini koy vodkasına. Hadi gönlümü vurdun da söyle kim kimin umrunda.
Hala bir.
Geliyor. Burada kesin geliyor.
Yılan yatıyor koynunda, bir öpücük kondur boynundan.
Bence de öyle geliyor bana da.
Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda.
<laughs> Gelmedi.
Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa.
Azrail göz kırpsa, kucak açsa.
Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda.
Dur oğlum adam belki kendine göre yapmıştı. Chat sakin.
Azrail göz kırpsa, ecel
Güzel geldi lan dinlemek neyse.
Evet oğlum.
bize kucak açsa. Sabah gecenin üstünden, üstüne düştüm üstünden, üstüne üstlük küskünler, geceyi küskünler. Kalem kağıda almışsa, güneş geceyi sarmışsa, ölüm kapıda durmuşsa, ecel sonumuz olmuşsa, sensin benim en derin kuyum, bak bu da benim en kötü huyum. Neden bu kadar serin suyun, anlamadım zor oyun.
Zaten ses çok güzel ya.
Sensin benim en derin kuyum, bak bu da benim en kötü huyum. Neden bu kadar serin suyun, anlamadım zor oyun.
Yazarım derdimi kendime.
Üç mü?
Kaderim benle bu derdime.
Üç.
Fakir yar olmuyor zengine diyor davul.
Oğlum özlemişim vay be. Sese bak be.
Bak kalbimde cengime, yine kalmışım kendi kendime. Sensin çare derdime, verdiğim ömrümü ver yine. Günah benim, suç benim.
Dört.
Vurdum bırak bu düş benim. Bu kendime verdiğim rüşvetim. Dokunma elimde bir düşlerim var. Günah benim, suç benim. Kurdum bırak bu düş benim.
Kore klibi.
Bu kendime verdiğim rüşvetim. Dokunma elimde bir düşlerim var.
Geliyor, dört geliyor.
Dur dedim ama kalbim dedi beni yolla.
Beş mi? Yolla.
Yolla yollara düştüm. Aşk küskün.
Oğlum çok sardı lan. Oğlum fena sardı harbi lan.
Beyler bu adamın krallığına.
Gitme kalbim sen beni bir başıma koyma. Bak ne hallere düştüm.
Ama
Önce bir abone olayım.
Abone olayım bir önce.
Beş abonelik.
Ben yirmi beş veriyorum direkt.
Yoksun başımda, yalnızım yok
O zaman borcu şey yapalım geri.
Borcu alalım ama değil mi?
Aboneliği görünce heyecandan unutuyormuş değil mi şarkıyı?
Gözyaşımda, dert başımda.
<laughs>
Ya mahvettin ya. Mahvettin oğlum.
Eray ne yaptın Eray?
Sordum yok dedi senin suçunda.
Biz bittik ya.
Ne oluyor, ne oluyor?
Çek kafaları da yarasın.
Shitpost'a döndü yayın.
Yarası olan bizi arasın. Var sözlerimin bir manası.
Abi ne oluyor?
Gelip liriklerimi çalasın.
Ramazan.
Çek kafaları da yarasın. Yarası olan arasın.
Blink.
Var sözlerimin bir manası. Gelip liriklerimi çalasın.
Oğlum adam var ya.
Kalmadı.
Hadi işte benim şarkı.
Bilmem anladın mı? Bilmem hiç yanımda kalmadı mı?
Yedi oldu.
Bir tane yaksam çeksem içime, onunla kalsam olmadı. E tabi yanımca yalnız
Arıyoruz bana da beş abonelik, teşekkür ederim. Sağ ol.
Böyle böyle geri toplayacağız.
Basın görmesi
Sen de başla şarkıyı söylemeye.
Yoksun başımda.
Geceler boyu aradım, kadehlerimi sayamadım.
Aman aman aman.
Aman.
Dediklerimi unut, söyledim işte bir umut. Dur diyemem ben sana ama kal. Elini ver bana son bir kere daha bedenimi
Şu an mı şarkısına mı geçiyor?
sekiz bu galiba, yanlış saymadıysak.
Kal bana bir dayanak.
dokuz.
Daha dayanamam, buna dayanamam. Vursunlar beni yok, benim hiç halim yok, mecalim yok. Yalana dolana inancım kalmadı, inancım kalmadı.
İnancım kalmadı.
Galiba bitmiş, o içinden saymış herhalde.
Vay.
Hem yabancı kaldın.
Oğlum çok iyi ya.
hem Elimde acı. Beni boş ver senden.
Bakıyorum.
Yüreğim davacı. Hem yabancı kaldın, hem elimde acı. Beni boş ver senden. Yüreğim davacı, yüreğim davacı.
Helal olsun.
On Efsane.
Vallahi helal olsun.
Ağzına sağlık.
On yıldır efsane.
Bunun üstüne bir elli daha atılır.
Bravo vallahi helal olsun.
Helal olsun.
Ağzına sağlık oğlum.
Teşekkürler, çok teşekkürler.
İnanılmazdı, inanılmaz.
Çok iyiydi lan.
Çağatay.
Yoruldum lan.
Kanka, Asıl ben sana borçlandım oğlum.
Bir elli tane daha atılırdı ya.
Sana gerçekten çok güzel bir hediye alacağım lan.
Yo, yo.
Vallahi çok beni.
Hayır hayır yok. Oğlum öyle şey olur mu oğlum?
Kanka beni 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 eskilere götürdün
Manyak mısın?
Alsın, alsın.
oğlum. İnanılmaz şey oldum ya.
Yani mutlu ettiysem chat ve seni ve Discord'daki odadakileri
Kanka inanılmaz.
Tabii ki.
Odadakileri.
Oğlum manyak mısın?
Biz çok mutluyuz.
O zaman Çağatay Eee Mert'im.
Konser yapmaya gerek ya.
Onu not alıyorum ben.
Onu da bir de bir şey söyle. Hobbit Emo'dan da bir şarkı alabilir miyiz acaba?
Hadi yayınlar o zaman.
Bir söylesene kısa bir böyle.
Hadi yayınlar, hadi yayınlar.
Hobbit'im söz lan beş abone.
Hayır hadi lan.
Hadi yayınlar o zaman.
Tamam lan atacağız beş tane.
Söyle şarkı.
Kısa lan.
Ben kaçıyorum o zaman.
E İstiyorsan sen görüşeceğim tamam.
Teşekkür ederim.
Vallahi. Ne demek? Biz
Bay bay.
Teşekkür ettik.
teşekkür, ederiz oğlum. Estağ o ne demek?
Estağfurullah. Ne demek? Teşekkürler, görüşürüz.
Çağatay'a bir, bir tane mikrofon alacağım.
Çekileyim, çıkartabilir miyim?
Beyler.